Herkese merhaba arkadaşlar. Oxygen oynamaya devam ediyoruz. 3. bölümdeyiz. Rüzgarlara <laughs> hazırlanıyoruz tekrardan. Diğer bölümde de hatırlarsanız ilk bölümde de rüzgarlara hazırlanıyorduk. Yine rüzgarlara hazırlanıyoruz. Orada bir yanlışlık olmasın. Şu an bir kişi enkazdan bir şeyler topluyor. Burada yiyecek üretimi kaç kişi ne tüketiyor onu <laughs> göremiyoruz. Balık konservesi yağmalayabiliyor muyuz? Aa evet. O zaman yağmalayalım. Ama kömür toplamamız lazım şu an. Dur şöyle yapalım. Balığı düşür. Balığı düşürme. Yeni insanlar geldi çünkü. Evsizler var. Onlara konut yapmamız lazım. Şunu şuraya yerleştirelim. Metal yok. Oo. Dur. Şurada. Metal toplasınlar önce. Metali üretebilmek için acaba bir yöntem olacak mı ya? Metal üretimine hazırlık diye bir şey vardı. Görev vardı demek ki bu yüzdenmiş. Çok fazla ev inşa edeceğiz. Burada yok mu metal ya? Levha var. Burada metaller var. Metal yanı var. Bu ne? Plastik. Plastikler var. Güzel. Hasta yok. Rüzgar geldiğinde hastalanacaklar ama. Enerji hala üretiyoruz. Yiyecek sıkıntılı değil. Onu da hallettik. Suyumuz epey iyi. Suyu azaltabiliriz. O yüzden daha fazla insanı şurada metale verebiliriz. Metalden başka ne yapabiliriz? Bakalım. Konserve alabiliriz tabii ki. Buradaki konserveleri alalım. Su hayattır arkadaşlar, su için.
Buranın verimliliği azaldı. Buradaki su oranına bakar mısınız bir de? Arkadaş, buna sürekli ayakta tutmak nasıl mümkün olacak mesela? Yağmur yağıyor ama yağmur yağdığı için hiçbir etki etmiyor. Neden acaba? Pekala. Yeteri kadar metalimiz oldu. O zaman şöyle iki tane azaltalım. Metal üretimine odaklanalım artık. Metal işleme açmamız lazım. Metal işleme. Metal. Bu. 90. Verelim. Okey. Metal işleme açacağız. Metal işlemeyi şuraya açalım. Çünkü metal yığınları orada. Metalimiz eksik. Metal toplamaya devam ediyoruz. Böyle. Kar da geliyor bak. Don geliyor bir de. Dona hazırlık nasıl olacak acaba? 10 günü var bunun. Burada insanları bir hızlıca şuna bir yönlendirelim. İnşa etsinler burayı. Sağ klikle azalıyor mu? Yok. Geldi. Tamam, o zaman dur. Su üretimi değil, balığı azaltıp şuradan hasta insanları iyileştirelim. Enerji üretimimizi bir katlayalım. O da yine düşecek çünkü. Rüzgarda insanlar çok hastalanıyor ya. Şu an hasta yok. Güzel. Buraya işçi verelim. Metal üretimi olacak çünkü burada. Şimdi orada metal üretimini azalttık. Burada çalıştırmaya gerek yok insanları. Aa, kaybettik. Oksijenimiz bitti. Olamaz böyle bir şey. Şansa bak ya. Tüh. Onu hiç kontrol etmedim bak. Enerji düştüğü için oksijen üretimi düştü. Bitti. Ama şu çok sıkıntı abi. Bak mesela devam edeyim. Anlamadığım bir şey var oyunda. Ya şu nasıl tam bu enerjiyi üretiyor. Pardon, tüketiyor. Ama yani şu an mesela enerji tüketimi yok. Düşün 14, 15 mi? 17, tamam mı? Bu enerjiyi neye göre tüketiyor? Yani ne tüketen nasıl tüketiyor abi bu <laughs> enerjiyi?
Bak 7 tüketim var şu an. Nereden tükeniyor? Yani bu tükenen enerji nerede? Onu anlamadım. Dur, o metal işlemeyi biz yapalım. Ona bir yani netlik getirmeleri gerekiyor bence. Rüzgar geldiği an bitiyor bizim enerjimiz. Kapatsam mesela kapatamıyoruz. Ha, jeneratör açık değil, kapansın. Otomatik jeneratörlerimiz burada. 6 ve 3 mesela. 6 enerjiyi evler tüketiyor. 3 tanesinde sağlık ocağı. Ama burada 124 yazıyor günlük. Nasıl oluyor? Onun bir verisi de yok. Burada yok. Burada yok. Burada da yok. Onunla ilgili bir management, mikro management eksik gibi geldi bana. Bu çok büyük sıkıntı. Bunun anlatılması lazım bence oyunda. Ama anlatılmıyor. Ya da anlatılıyor. Anlatılıyordur tutorial'da da. Çok net değil demek ki yani, ben hatırlamıyorum çünkü. Bunlar dışarıda kalmasın. Bunlar ne topluyor şu an? Bunların hepsini bir azalt. Bunlar gitsin mesela. Bak düşük enerji diyor. Okey, onu anlıyorum. Ama tüketimin neye göre olduğunu bir türlü çözemedim. Yani bu 50 60 sürekli yükselen tüketim neye göre? Yani baksana yüzlere çıktı ya. Bunun bir dengesi yok gibi ya da bir denge var, anlatılmayan bir denge var ortada. Şu an şu çok çalıştığı için çok enerji tüketiyor jeneratörü. Ama garip. 13 kişi hasta.
Bununla ilgili bir çözüm olmalı. Oyunda yani devamlılık sağlayacak bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Yani şöyle, şu yüzden yok. Oyun hoş güzel ama ya bir şekilde kaybediyorsunuz. Kaybetmek zorundaymışsınız gibi oyunu. Roguelite olsa anlayacağım kaybetmenin anlayış durumunu da. Mesela şurada bunu durduramıyorsunuz. Sürekli geliyor insanlar. Yani reddetme imkanınız yok. Bunu inşa etmemeniz gerekiyor. Bunu iptal etmeniz lazım ki insanlar gelmesin. Oyun size o görev veriyor ama yapmanız için. Bu ilk yapılacak hata mesela bence. Bu hatayı işliyorsunuz doğal olarak. Oyundaki görevlerin size verilirken ki oyun içinde sizin durumunuz göz ardı ediliyormuş gibi. Yani o anki durumunuz sanki değerlendirilmeden size bu görevler veriliyormuş gibi. Rastgele geldiği için biraz sıkıntı oluyor. Mesela şunlar dediğim gibi bir sıkıntı. Benim oksijen tüketimimi, su tüketimimi sağlayan şeyler şu ağaçlar. Başta, oyunun başında. Bunlar çok dikkat çekiyor çünkü buna yöneliyoruz. Onun dışında şu enerji tüketiminin bir istatistiği yok. O sıkıntı. Ama onun dışında oyun gayet gidiyor yani, akıyor. Ama kaybediyorsunuz <laughs> işin sonunda. Çok çok kolay kaybetmeniz oyunda. Çok basit. Onu çözmek lazım. Ya da oyuna başladığınızda ilk şey yapmak gerekiyor. Nasıl denir? Her şeyinizi daha yavaş oynamanız lazım. Oyunu daha yavaş oynamanız gerekiyor. Ki bu karmaşadan çıkın. Baksanıza şu an mesela yani nasıl enerji tüketiyor? 3 gün bir de yani. Zorda oynadığımı düşünemiyorum. <laughs> Neyse ya baştan başlarız olmadı. Bu save gitti en azından. Peki. Bu bitsin. Ya benim değerlendirmem bu yönde. Eksik olan yerlerini söyledim. Şu enerji tüketiminin biraz net olması lazım bence. Ya da benim kaçırdığım bir şeyim var, onu anlamadım. İstatistik bölümlerinde şu enerji nasıl tüketiliyor? 340 yani 20 enerji tüketiyor abi. 20 enerji tüketiyorsa ben zaten bayağı kaynak üretiyorum. Nasıl dengeliyor onu mesela? Burada bir ya bug var ya da başka bir şey var.
Bu arada o menüde çık dediğiniz zaman <laughs> direkt ana menüye, yani desktop'a, masa üstüne dönmesi biraz garipti. <laughs> Evet. Oxygen oynadık. Burada birkaç karışıklık vardı benim gözümde. Ben 32 gün dayanabilmişim. Oyun güzel, oynanabilirliği yüksek, tekrar oynanabilirliği ama anlatması gereken bazı şeyler var bence oyunun size. Bunlardan bahsetmiyor. Mesela enerji menüsü var burada. Mesela şunları ben tamamlamışım, tamam mı? Buna girelim mesela. O enerjiyle ilgili bir bakalım.
Welcome to the tutorials. First we should start with...
Kamerayla başlıyor. WASD, QE, Numpad.
Great. As you see, our people are in front of the oxygen center. When they are out, they use oxygen tanks.
Evet, oksijen merkezinin ortasındayız.
We have to keep the oxygen center running to provide the required energy to our buildings.
Tamam.
Perfect. Here we can see the total energy consumption of the oxygen center and also our constructors list. Our constructors are always ready and will start working as soon as you plan a construction. Let's move on to...
Enerji menüsü.
Here we can see our energy resources.
Tamam, kömür.
There is only coal right now, but we'll hopefully move on to sustainable energy resources. Now let's focus on coal to keep the oxygen center running.
Burada kömür vermeliyiz.
Very good. By doing that, let's open the professions menu and see the work. Awesome. Here we can see all assigned professions.
Burada yönlendirebiliyoruz. Onu anlatıyor.
If no, now it's time to focus on basic needs, water, food, and how.
İşçiliği. Su ve yiyeceğe yönelmemiz lazım diyor şimdi. Mesela bu kadar. Ama şeyden bahsetmiyor. Bu enerji neye göre tükeniyor? Şu enerjiyi ne tüketiyor abi? Onu söylemeniz lazım.
Great. Now let's focus.
Balıkçı teknesi. İskelesi.
Well done. We've now let's build a canteen so that our...
Yiyeceği hallettik. Kantin. Bu da yiyeceği halledecek.
Good. Now we have a canteen. Now let's focus on...
Yiyeceği hallettik. Evler inşa etmemiz lazım. Mesela konutu başta niye yapmıyoruz ki? O da tamam.
Excellent. Now our people have houses to rest. Let's build some roads for fast.
Yol. Bu yolu hiç yapmadım bu arada.
Perfect. Now our people will walk faster when they are on the road.
Bu kadar. Yani öğretici bu. Zorluklar var. Enerji tüketimini burada anlatıyor mesela. Buraya bakalım.
Welcome again. Let's continue with the challenges. Since the winds bring toxic gases, our people...
O hastalıkla ilgili bir şey anlatıyor burada. Sağlık ocağını koyacağız. Hızlandıralım.
Great! The medical post is built as planned.
Kişiyi oraya atadık.
Since the oxygen center consumes more energy during the winds, we should store a considerable amount of coal before the winds.
Oksijen merkezi rüzgarlarda daha fazla enerji tükettiği için rüzgarlardan önce önemli miktarda kömür depolamalıyız diyor.
Let's build a coal mine.
Kömür madeni yapacağız. Şuraya. Rüzgar gelmeden enerji tüketmemizi, enerji depolamamızı istiyor. Çünkü rüzgarlı dönemlerde enerji çok fazla tükeniyor. Buraya 3 kişiyi atadık. 3 kişi atamamızı istiyor çünkü. 30 enerji yani depoluyoruz. 30 enerji yetmiyor ama işte 3000 olduğu için yetiyor bu aslında.
Very good. Now we have enough coal for the upcoming. Now we should run the oxygen generators in all of the buildings.
Yani bu yanlış bir
Workers don't consume oxygen tanks when the generator is turned on in the building.
burada 3000 enerjimiz olduğu için zaten her halükarda biz dayanacağız buna yani. Kaçarımız yok. İlla ki dayanırız buna 3000 enerjiyle. Oradaki enerji üretimi dengesi biraz farklı. Burada oyunun bize artık işte rüzgarlara dayanabiliriz demesi biraz garip. Tüm jeneratörleri açtığımız için kendi enerjilerini şeylerini tüketmeyecekmiş.
Perfect. You can also run the oxygen generator in any specific building you need. If it's off, workers consume oxygen tanks. They go home for filling when their oxygen tanks are.
Yani bu 11 enerji tüketiyor mesela.
Now let's check the buildings with
Enerji tüketimi arttı. Çünkü oksijen üretmeye başladılar.
Awesome. You should also know that there are some... Now let's check the energy consumption of the buildings.
Enerji tüketimini kontrol edeceğiz. Buradan.
Amazing. Now you know how to control your building's oxygen sufficiency.
Tamam da işte bak burada oksijen ve elektrik tüketiminin nasıl olduğunu görüyoruz diyor.
Now it's time.
Şimdi burada göremediğimiz şey şu. 2, 1, 1, 1, 1. Evler 1 tüketiyor. İşte kömür madeni 2. Sağlık ocağı 3. Su üretim yeri 3. Balıkçı iskelesi 2 enerji tüketiyor, tamam mı? Ama burada mesela enerji tüketimi şu an çok daha fazla. Çünkü burada jeneratör açtık. Bunu kapattığımız zaman bu enerji tüketiminin azalması lazım. Ama artıyor. Baştan yine artıyor yani. Bu enerjiyi burada neye göre tüketiyoruz abi biz? Toplam enerji tüketimi buranın 7 zaten. Ama 25 enerji tüketiyorum ben şu an. Ne tüketiyor bu enerjiyi? Onu bilmiyorum mesela. Onu anlayamadım.
Ama eminim yani ya daha yavaş bir süreç var oyunda oyunun ilerleyebilmesi için ya da başka bir şey var. Benim kaçırdığım bir şey mi var? Onu da anlamadım. Yani bununla ilgili bir şey de bulamadım internette. O yüzden benim kafamı kurcalayan şey hep bu oldu. Umarım sizin için yararlı bir içerik olmuştur. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Daha sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.